Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda araç muayene randevusu nasıl alınır? Bu konu çok istismar ediliyor. Birçok sahte sitede muayene için muayene ücretleri alınıyor. Oysa bu iş tamamen ücretsiz. En kolay yolu araç sahibinin e-devlete girmesi ve üstteki arama kısmına size nasıl yardımcı olabilirim kısmına muayene yazması. TÜVTÜRK muayene randevu kayıt kısmına tıklıyorsunuz. Karşınıza aracınız çıkıyor. Yan tarafına görüntülüye bastığınızda herhangi bir randevu yoktur diyor. Yeni başvuru denilen kısma tıklıyorsunuz. Daha sonrasında adım adım ilerliyorsunuz. İletişim ve araç bilgileri. Nereden almak istiyorsunuz? Hangi şehirden almak istiyorsunuz? Onu yazıyorsunuz. Cep telefonu bilginizi yazıyorsunuz. E-posta adresiniz, son muayene geçerlilik tarihinizi yazıyorsunuz. Bu çok önemli değil. Kafadan da bir şey yazabilirsiniz. Bu ücreti bu ekranda göstermek için size soruyor. Asıl olan gittiğiniz zaman ne kadarsa zaten orada çıkacak. Araç türümüz, kamyonet, otomobil, kamyon neyse artık. Hizmet türü, genel muayene, muayene tekrar. Eğer muayeneden kaldıysanız ikinci sefer gitmeniz gerekiyorsa aksaklıkları giderip muayene tekrar edeceksiniz. Tadilat dediği, örneğin aracınızda koltuk söktünüz, koltuk eklediniz, LPG taktınız. Bu tadilat muayenesidir. Tespit muayenesi de devlet otoriteleri tarafından istenmiş, mesela şasi numarasının belirlenmesi, plakanın belirlenmesi, ne bileyim motor numarasının belirlenmesi gibi tespit muayeneleridir. Burada bizim seçeceğimiz genel muayene %90 olduğu gibi. Hangi tarihte almak istiyorsunuz? Ben 27'sinde son gün almak istiyorum. Burada kontrolünü yapar. Sigorta mevcut der. Sigortanız gittiğiniz günde de olması gerekir. Yoksa geçemezsiniz. Orada sigorta yaptırmak zorunda kalırsınız. Plakaya ait borç dediği de nedir? Trafik cezası, vergi, OGS, HGS ve benzeri aracın borcunun olmaması gerekiyor. Bunları ödemeden size randevu vermez. Bunlar olmadığı için biz şu anda ilerleyebiliyoruz. Sabit istasyon, gezici istasyon. Şehir merkezlerindeyseniz sabit istasyonu seçin. Muayene istasyonu merkez diyelim. Muayene saati herhangi bir saat olabilir. Biz genelde ben öğleden sonra son saatleri tercih ederim. Personel biraz yorgun olur, çok fazla uğraşmaz diye bir mantığım var. Onaylanmadı. Neden? Soruyor burada. Doğru mu diyor bilgiler. Doğru diyelim. Tamam.
Saat 17-17.30 arasında bulunmamız gerekiyor orada. Randevuyu tamamla diyoruz. Normalde bunu TÜVTÜRK'ün kendi sitesinden yaparken size saat aralıklarında gösteriyor. Oradan istediğiniz saati, boş saatleri de görebilirsiniz. Ben bu şekilde onayladım bunu. Bazı özel hususlar var. Bir kişi birçok sefer araç götürüyorsa o sıkıntı. Kendisi veya yakını olmadığı birinin aracını götürüyorsa doğrudan kan bağı olmayan bir veya iki araçla sınırlı o yılda. Buna dikkat ediniz. Bunun dışında gittiğinizde kilometrenizi telefonunuza fotoğraf olarak çekin. Çünkü sıra alırken kilometre bilgisini soracak sizden. Diğer şeyler mutlaka bütün lambalarınız, geri vites lambanız dahil yanması gerekir. Plaka lambaları önemli değil ama park lambaları yanmak zorunda. Sis lambaları önemli değil ama uzun ve kısa farlarınız, fren lambalarınız, sinyalleriniz, iç aydınlatmanız yanmak zorunda. Cam sileceğiniz çalışmalı, su püskürtmeli, kaloriferiniz çalışmalı. Bunlar olmadan geçemezsiniz. Emniyet kemerlerinin hepsi geçmeli. Şasi numaranız okunmalı. Motor numarası önemli değil ama şasi numarası genelde koltuğun sağ yolcu koltuğunun oradadır. Bunlara dikkat edin. Kanalımızda da birçok tamir videosu var. Günlük hayata dair pratik bilgiler var. Kaydolun, abone olun. Abonelik ücretsiz. Zil resminden bildirimleri de açın. Eğer videomuzda işinize yaradıysa yorumlar kısmına teşekkür yazabilirsiniz. Sorularınızı iletebilirsiniz. Beğen tuşu için de teşekkür ediyoruz. Paylaşın, herkes öğrensin.